Kuyruğa vermiş olduğu neyi, hayvanın daha doğrusu besi esnasındaki kuyruğa etine versin düşüncesiyle ne yaparlar? Küçük daha kuzu iken ne yaparlar?
Hmm. Evet.
O kuyruğunu düşürürler, boğarlar. Çeşitli şeyler, işlemler yaparak onu düşürtürler veya hayvan ne olur? Kuyruksuz olarak büyür. Hatta aynı şey için de geçerli, boynuzlar için de geçerli. Yani bir hayvanın, boynuzlu bir hayvan, boynuzu büyümesin. Çünkü boynuzu eskiden farklıydı. Şimdi ne yapıyoruz? Ne diyeyim, evcilleştirmişiz. Hatta dışarıda da değil, evde besliyoruz, ahırda besliyoruz. Bu hayvanın boynuzları hem yetiştiricisi açısından ve diğer hayvanlara da zarar vermesi açısından bir ne? Sorun olabilir düşüncesiyle boynuzunu düşürüyoruz.
Hmm.
Bu tür işlemler tamamen hayvan yetiştiriciliğinde ve hayvanın ne için? Faydasına, hatta toplumun menfaatına olduğu için bu tür işlemleri biz ne yapmıyoruz? Kusur olarak, hatta kurban ibadetini engelleyen bir ne olarak, eksiklik olarak görmüyoruz. Böyle olunca bu tür hayvanlar ne yapılabilir? Kurban edilebilir. Yani seyircimizin sorusuna vereceğimiz cevap, el cevap, bu tür hayvan kurban kesilebilir.
Evet. Peki hocam, yani burada yetiştirici bile isteye diyelim ki boynuzunu kesti veya kuyruğunu kesti, bir problem yok. Alınacak hayvanda eğer boynuzunda problem varsa hayvan bunu kendi yaptıysa veya orada başka bir durum söz konusu.
O başka bir şey tabii ki. Yani şöyle düşünün, bir hayvan düşünün. Bu dediğim işlemler ta küçükken, yavruyken, yani ne diyeyim, bir büyükbaş hayvan için düşünüyoruz daha çok.
Evet. Hı hı.
Boynuzunu ne yaparlar? İlaçla, çeşitli şeylerle ne yaparlar?
Hmm.
Büyümesini engellerler. Öbürünü, bu kuyruk meselesini küçükbaş hayvan için söyledik. Fakat bir hayvan boynuzlu olarak büyümüş, yetişmiş. Bu hayvan boynuzlu. Bu boynuzlu hayvanın boynuzunu kesmek veya kırmak, kökünden kırmak ne yapar? Düşünün, hayvan içinde bir şekil bozukluğudur. Bu ne yapacaktır? Kurbana engel olacaktır.
Değil mi?
O başka bir şey tabii ki.
Teşekkür ediyoruz izleyicimiz.
Veya kuyruğu olan bir hayvanın kuyruğunu büyükken kesmek. O zaten öyle yetişmiş, öyle bir hayvanın kuyruğunu kopartmış olmanız onun için büyük bir kusurdur. Eksikliktir. Bu eksiklikle ne yapacaktır? Yarı veya yarısından daha fazlası kopmuşsa bu nedir? Artık kusur olarak kabul edilir. Kurban olmaya da engeldir.